Cumhuriyetçi Türk Partisi Lefkoşa İlçesi ve AKEL Lefkoşa İlçe Örgütü, son dönemde iki partinin yakınlaşmaya yönelik attıkları adımlar çerçevesinde Kıbrıs sorununun çözümüne yönelik konferans düzenledi. C T P Basın Bürosu açıklamasına göre dün akşam Lefkoşa'nın güneyinde yer alan konferansta C T P adına M Y K üyesi ve Dış İlişkiler Sekreteri Muhittin Tolga Özsağlam konuşma yaparken AKEL adına da Politbüro üyesi Tomazos Çelebis konuştu. Oturumu ise Rum eski hükümet sözcüsü ve AKEL Politbüro üyesi Stefanos Stefanu yönetti. Açıklamada konferansta Kıbrıs müzakerelerinde sürecin hızlı ilerlemesine vurgu yapılırken konu genel hatlarıyla ele alındı. Toplantıda özellikle mülkiyet ve toprak konusu üzerine yoğunlaşılırken katılımcıların da sorularına cevap verildi denildi. Strovolos'ta gerçekleşen toplantıya Rum Yönetimi eski Başkanı Dimitris Hristofyas'ın eşi Elsi Hristofyas, birçok AKEL milletvekili adayı, C T P Lefkoşa İlçe Başkanı Rifat Arşehit, C T P Kadın Örgütü Lefkoşa İlçe Başkanı Nazife Göçer ve çok sayıda C T P delegesi de katıldı.